Merhaba sevgili kitap severler. Bugün size son zamanlarda okuduğum beş tane kitaptan bahsedeceğim. Aslında videoyu e, düne kadar çekmeden önce içim hiç rahat değildi. E, çünkü okuduğum dört kitap böyle wow, mutlaka okuyun, mutlaka tavsiye ederim herkese diyebileceğim kitaplar değildi. Çok çok tatmin etmedi. Belki Ağustos ayı benim için aslında kitaplar çok güzeldi fakat Ağustos benim için çok hareketli olduğu için okuyamadım çok fazla, kendimi veremedim. Bir kitap böyle on beş gün falan sürdüğü oldu benden ötürü ama en son öyle bir kitap okudum ki, dün öyle bir kitap bitirdim ki gerçekten bazı kitaplar insanın hayatını değiştirir demiyorum. Öyle büyük cümleler kurmayacağım ama bazı kitaplar gerçekten benim için bir pik noktası. Bir kitaptan öncesi vardır, bir de sonrası vardır. Edebi anlamda okuyucu rolümü değiştirmem açısından benim için öyle bir kitap oldu. Aslında dün videoyu çekecektim, daha müsaittim. Ama hüngür hüngür ağlıyor vaziyetteydim. O yüzden öyle videonun karşısına geçmek istemedim. Kitaptan ötürü ağlıyordum. Bugün böyle daha sakinleştim. Daha rahat, tarafsız gözle, ne kadar tarafsız olacaksam anlatabilirim diyorum. O kitap ve diğer dört kitabı konuşmaya başlayalım. O kitap benim için Masumiyet Müzesi. Dün bitirdim ve Orhan Pamuk'a, eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız veya burada daha önce videolarımı izlediyseniz sürekli bir Orhan Pamuk alırım, okumak isterim, başlamak isterim. Başlayamam, okuyamam bir türlü. Bir şekilde vesileler oldu ve ben Masumiyet Müzesi ile yazara başladım. E, kitaba bayıldım. Benim için otuz bir yaşıma kadar okudum. İddialı konuşuyorum. En iyi aşk romanıydı. Ee, şimdi şey diyen olabilir, belki okuyan varsa bu mu aşk, böyle aşk mı? Mutlaka eleştiriler de olur. Ben mükemmel, kusursuz bir aşk gözüyle bakmadım. Evet, yamalı bir aşktı ama o baş karakterin aşkı yaşayış bi- biçimi, adamın acı çekme biçimi beni o kadar etkiledi ki çok saplantılı bir aşkı okuyoruz aslında. Bütün e, yaşadığı acıyı sanki ben yaşıyormuş gibi hissettim. Yani karakterleri bu kadar insan gibi gördüğüm, bu kadar hayatıma soktuğum e, çok nadir kitaplardandır. Herhalde en kitabım olacak. Orhan Pamuk'un diğer kitaplarını da mutlaka okuyacağım. E, fakat benim için Masumiyet Müzesi çok özel olacak diye tahmin ediyorum. Bir de içine oğluma not yazdım, Batu'ya. İleride mutlaka okumanı istiyorum diye. Bir de inşallah Batu büyüdüğünde, böyle benim yaşlarıma geldiğinde, ben de ölmez sağ kalırsam onunla beraber tekrar okumak istiyorum. Görürsem böyle altmışlı yetmişli yaşlara böyle bir daha bir daha okumak istiyorum. Masumiyet Müzesi'nin E, müzesi de var zaten, birçoğunuz biliyordur. E, kitabın içinde de müzeye tek seferlik giriş bileti var. Şu an müzeye gitmek için hazır hissetmiyorum kendimi. Neden? Çünkü müzeye gidersem sanki bütün hikaye bitecek gibi, karakterlerle bir şekilde bir süre daha kopmak istemediğim için müzeyi belki önümüzdeki seneye falan erteleyebilirim. E, kitapla ilgili fikirleri olan mutlaka yazsın. Orhan Pamuk okudunuz mu? Bundan sonra hangisiyle devam et diyorsunuz? Böyle birkaç fikir aldım güvendiğim, e, sevdiğim arkadaşlarımdan. E, sizden de fikir ve desteklerinizi beklerim. Bu benim okuma hızımı, maratonumu nasıl değiştirdi? Orhan Pamuk'un kalemini çok sevdim. Devam edeceğim. Türk edebiyatına özellikle daha mesafeliymişim. Ön yargılı değil ama bir şekilde elim gitmiyordu. Daha çok yabancı okuyordum. Bir süre artık bunu değiştirmeye karar verdim. Arkamda gördüğünüz kitaplar benim asıl kütüphanem değil. Okumadığım kitaplar burada. Okuduklarım başka bir yerde. Dün akşam böyle buradaki klasik Türk edebiyatını özellikle hepsini çıkardım. Tek tek başladım, inceledim. Bir süre onlardan devam edeceğim. Bundan sonraki alışverişim de muhtemelen Türk edebiyatı ağırlıklı olur. Orhan Pamuk'u böyle bir search ettim internette. Hangi yazarları seviyor, hangilerinden etkilenmiş. Ahmet Hamdi Tanpınarlar, işte Oğuz Ataylar var. Onların elimde kitapları var. Yakup Kadri'nin kitapları var. Ee, işte onları okuyacağım. Şimdi yine Türkiye İş Bankası Türk Edebiyatı klasiklerinden bir kitaba başladım. Bir süre böyle gidecek. Bu kitap sadece aşk kitabı değil, aynı zamanda çok ciddi bir analiz, burjuva ve halk, fakir, zengin, fakir analizi aslında. Devlete de bir eleştiri var içinde. O dönemki İstanbul'u aslında, o dönemki şartları bütün kültürüyle, müzik, sanat, edebiyatı da bol bol içinde barındıran çok aslında tokat gibi de bir eser. Kitabı okurken şunu düşündüm. İki tane karakterimiz var ve erkeğin gözünden anlatıyor. Bu kitabın bir de diğer ana karakter olan Füsun'un gözünden yazılmasını çok isterdim. Aslında o dönem için bile kadın erkek eşitsizliğini, aşkı, cinselliği yaşama şekli, erkekte tolere edilme biçimi, kadında tolere edilme biçimi arasında dağlar kadar fark var. Bir de iki kadın arasında bile işte zengin burjuvaysa insanlar farklı gözle bakıyor ama maddi durumu iyi değilse farklı türlü etiketleniyor.
Onları okumak gerçekten cız etti. Ben erkek olsaydım herhalde kafamı duvarlara vururdum bunu okurken. Gerçekten bir erkeğin bu kitabı okurken ne hissettiğini de çok merak ediyorum. Eğer okuyan erkekler varsa onlardan da yorum beklerim. Ben sonuçta kadın gözüyle baktım. Erkeğe de bence ciddi eleştiri vardı gibi hissettim. Ben Orhan Pamuk devam edecek. Bu ay bir kitabını daha okuyacağım muhtemelen. Öyle bunu herkese gönülden tavsiye ederim. Şiddetle, ısrarla tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi Masumiyet Müzesi. İkincisi Clarissa. Bu ay böyle çok durgun geçtiği için Allah'ım dedim, okuma aşkımı kaybediyorum. Ne yapayım, ne yapayım? Aslında listemde yoktu ama hani Zweig benim e, favori yazarlarımdandır, garanti yazarlarımdandır. Alıp okudum. Bir ısınmış olurum diye. Çok da iyi oldu. Clarissa'da şöyle bir durum var. Zweig'ın intiharından önce başladı ve intiharı sebebiyle yarım bıraktığı bir eser bu. Eseri yapımcısı devam ettiriyor. Dolayısıyla hikayenin başları böyle tam Zweig kalemi. Onun dilinden, onun üslubundan, onun analizinden giderken bir yerden sonra kesilip başka bir kaleme döndüğünü fazlasıyla hissettim ama yine de severek okudum. Üstadın kalemi değmiş bir kere. E, merakımdan bir şey eksilmedi ama son sayfalar özellikle böyle hani yazalım da bitsin gibi bir son olmuş. Bu da Birinci Dünya Savaşı öncesi, daha patlak vermeden önceki dönemler bir kadının bir erkeğe olan aşkını ve savaş olduktan sonra zorlu şartlarla nasıl ayrıldıklarını, o kadının yönünün nereye gittiğini anlatan hisli bir eser. Yine Zweig savaş karşıtı, insan analizi, psikolojik tahlilleri çok güzel. Özellikle Zweig'in yazdığı kısımda. Güzel, tatlı bir böyle bir günde bitirecek. Benim biraz vaktim yoğun bir aydım. İki gün gibi bir sürede bitirdim ama böyle hızlı hızlı okunan çok cici bir kitap. Tavsiye ederim Zweig seviyorsanız ama hiç Zweig okumadıysanız bundan başlamayın. Ee, tamamen onun kalemine ait olan diğer eserlerini okumanızı tavsiye ederim ama okuyan varsa Zweig'ı bunu da bence oldukça sevecektir diye düşünüyorum. Bir diğer okuduğum kitap Zelda Fitzgerald, Son Valsi Bana Sakla. Bu kitabı çok çok merak ediyordum. E, aldım, okudum. Yani beni çok çok tatmin etti diyemem. Neden? E, derinlik kurgu olarak beni çok içine çekmedi. Bu e, hikayenin konusu da bir tane kadın çalkantılı bir evliliği var. Çok geç yaşına rağmen bir bale tutkusu var. Bir yaştan sonra o baleye devam ediyor. Hayallerinin peşinden koşuyor ve bir adamla olan yasak aşkına şahit oluyoruz.
Kadın evli, o yüzden yasak aşk ama inanın o aşkı hatırlamıyorum bile. Böyle derinliği, olayın kurgusu, gidişatı çok hissettirmedi. Çok kopuk geldi bana. Ama yani yazar çok enteresan. Bununla ilgili yazarın özellikle hayatıyla ilgili farklı kitaplar da okumayı düşünüyorum. Bu eser de ilk ve tek romanı ve şizofreni tedavisi görürken altı haftadan kısa süre içinde yazmış. O açıdan bakınca bir de kadının kendi hayatından bayağı çalkantılıymış. Hatta bizim eşi de şu. Scott Fitzgerald, Muhteşem Gatsby kitabından bilirsiniz. Bir Google'dan araştırın. Karı koca o dönemin çok enteresan bir ilişki anlayışına sahip bir çift. Zaten hareketliler ve kadının gerçek hayatından esinlenilmiş bir kitap olduğu için çift olarak ilgimi çekti, okudum. Ee, başlı başına da yani güzeldi, kötü değildi ama böyle etkisi aman aman uzun sürmedi benim için. Sezgin Kaymaz, Uzunharmanlar'da Davetsiz Bir Misafir. Çok severim, çok güzel bir kitap. Resmen bu ayki yoğunluğumdan kitabı e, harcadım. Aslında harcamadım, çok sevdim ama çok uzattığım bir kitap oldu. E, biraz fantastik bir kitap. Dili basit ve eğer argo sevmiyorsanız tavsiye etmem. Çok fazla argo var içinde. Sezgin Kaymaz'ın dili o zaten. Beni rahatsız etmiyor. Kendi içinde bir üslup oluşturmuş ve sokak diliyle yazıyor. Çok tatlı, kafa dağıtmalık, fantastik öğeleri içeren bir kitap. Burada da baş karakterimiz Musa ailesini, servetini, her şeyini bırakıp uzun, har uzun harmanlara yerleşmeye karar veriyor ve oradaki mahalle halkıyla ilişkilerini görüyoruz aslında. Bir de evde davetsiz bir misafir vardır. Orası da işte işin sürprizi. Böyle tatlı tatlı okuyup sevebileceğiniz ama Sezgin Kaymaz'ın en kitaplarından olmadı benim için. Ee, güzel bir deneyimdi. Kaymaz'ı zaten her türlü devam edeceğim. Son bir kitap Jane Eyre. Ee, edebi açıdan çok kuvvetli kitap. Özellikle de yazıldığı dönemden bakarsak Victoria döneminde yazılmış ve kadın hak ve özgürlüklerine sahip çıkan ilk romanlardan biri olarak kabul edilir. Gerçekten bir devrim ve destan o zamana bakarsak. Özellikle kadın yazarlar için zor yıllar. Beni bilenler bilir. Kadın hikayeleri, kadın kalemlerinin hikayeleri, güçlü kadın hikayelerini çok severim. Kadınların dönüşümünü çok severim ve bu sene çok sağlam eserler okudum onunla ilgili. Mesela aklıma ilk gelen Fransız Teğmen'in Kadını oldu şu an. Orada bir Sara vardır ki hala unutamam. Karakteri bile unutmamışım.
Jane benim için öyle bir karakter olmadı. Yani bulunduğu dönem içinde inanılmaz bir roman ama benim okuduğum dönem içinde çok artık güçlü kadın karakterler okuduğum için beni hikayenin akışı olarak böyle aman aman tatmin etmedi. Kendi ayaklarında duran bir kadın var, evet. İşte öksüz kalmış, yetim olarak başka bir yerde yetişiyor ve oradan mürebbiye çıkıyor. Kendi hayatına devam ediyor, yükseliyor. İşin içinde aşk var. O bir genç kızın büyümesi var. Evet ama benim böyle özendiğim wow, duruşu gerçekten çok sağlam karakterlerden olmadı. Biraz daha kaderci, biraz daha acıların çocuğu. Hani böyle acı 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 gibi geldi. Okuduğum süreç, o dönem bana bunu hissettirdi en azından. Ama ben bu kitabı hala böyle liseli arkadaşlarımıza hediye olarak alıp yolladığım çok oldu. Daha küçük yaşta demek istemiyorum. Yaş küçük olunca okuma zevki değişmiyor ama daha fazla kitap okumadığım dönemlerde olsaydı diyeyim. Yoksa yaşı küçük olup da benden güzel sağlam eser okuyan arkadaşlar var. Mesela ortaokul, lisede Dostoyevski'leri, Tolstoy'ları okuyan arkadaşlar var. Ben öyle değildim. O yüzden o şekilde konuşmak istemiyorum ama son beş altı yıldır kitaba çok yüklendiysem mesela ondan beş altı yıl önce bununla başlasaydım benim böyle favori klasiklerimden biri olabilirdi. Şu anda da güzel, iyi ki okumuşum ama böyle aman aman merak ettirmedi diyeyim artık, ne diyeyim. Böyle benim için bu beş kitap böyleydi. Biraz fazla konuştum. Çünkü Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi söylemek istediğim çok şey var. Kendime bu kadar anlatamayacağım için videoyu uzatmak da istemiyorum. İnşallah bir gün yolunuz ondan geçer. Böyle konuşmuş oluruz tekrardan. Şöyle bir göstereyim. Fotoğraf çekmek isteyen olabilir. Çok çok sevdim. Bundan sonraki video alışveriş olur, ne okudum olur. Daha farklı tarzda, daha Türk edebiyatı ağırlıklı olabilir. Bana o yüzden fikirlerinizi, yorumlarınızı, kıymetli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ki çok fazla etkileniyorum. Mutlaka alıp okuduklarım oluyor aralarından. Mutlaka sepete ekliyorum ya da aklımda oluyor. Kendinize çok iyi bakın efendim. İyi okumalar, iyi haftalar. Bir sonraki videoda görüşürüz.